Herkese selam arkadaşlar. Bugün Naruto birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun bir aradan sonra Roza'ya atlıyoruz ve ağır silah modunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçak şöyle geçiyor. Dedik Roza'ya belki atlarlar. Ee, bence atlayacaklar. Ee, bakayım şöyle bir.
Hoş geldin Naruto. Hoş geldin.
Ee, bir bakarsak yok gibi.
Oğlum hoş gelmedin mi lan?
Naruto sen de hoş geldin kardeşim. Evet.
Hoş buldum kardeşim. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi yani Sasuke zahmet etmeseydin.
Lan. Aa, solda bir tane adam var. O da bot büyük ihtimalle. Gelen yok lan Naruto. Bu ne alan?
Sağda da biri var. Sağda da biri var. İstiyorsan direkt uçak bulup şey yapabiliriz.
Sen bulsana bir tane arabaya. Ben bunları halledeceğim.
Tamam.
Tamam, bu gitti.
Oğlum. Aa şey var burada.
I got
Ne?
M M üç E bir A.
supplies.
O ne oluyor lan?
Hani böyle kilitliyor ya. Bu arada top ya şu kilitliyor ya hani top açıyorsun.
Lazer değil mi lan o? Ne anlatıyorsun oğlum?
Hani uçağı kilitliyor ya. Kırmızı oluyor sonra e, uçağın arkasından gidiyor ya roket.
Ha anladım, olur olur. Tamam al kardeşim, hemen araba da var.
Ve solda adam var.
Arkadaşlar atladığımız yere, aa keşke school'a gitseydik de. Ben koşarak giderim Naruto, sıkıntı yok. Nerede söyle.
Sen bilirsin be kardeşim. Şu iki katlı var ya.
Ben şuradan bakalım. Tamam anladım. Anladım kardeşim.
O.
Watch out!
Ben gidiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Onda mıydı lan?
Ha oradan bot da
Ha şu şu şu.
Watch out!
sıkıyor.
Lan hangisindeydi oğlum?
Ulan bu işte burayı işaretlemiştim.
Watch out!
Tamam oradan bot da sıkıyor. Bunu hemen alıp direkt alacağım kardeşim. Kafayı bir atacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa oyuncu lan.
Oyuncu da var, oyuncu da.
Oyuncu tamam. Direkt oyna kardeşim.
Gördüm adamı.
Kafayı at böyle. Oh tamam at, at bakayım.
Direkt kafaya atıyorum. Ağlama.
Aynen öyle.
İsim lan direkt.
Nerede bu?
Helalsin. Burada önümüzde direkt.
Aa bu lootlamış lan. Tamam bu da gitti.
Çok iyisin. Gel Supra gidelim mi direkt?
Bekle bekle hemen hallediyorum. Loot yapayım şöyle. Aa Scar'ı da aldık. Aa buradan buraya da alsana direkt buraya.
Watch out!
Kilim alsam oradan.
Aa önümüzde.
Kilim nerede kilim?
Marked a location.
Önümüzde.
Lan dur. Tamam.
Çok iyisin. Kilini alamadım bu arada. Silahım yok uzak şeyi.
Arkadaşıymış lan bu. Buraya da gelen olmuş ha, biz görmemişiz. Tamam sıkıntı yok.
Gel benimle. Aa bitirdim kilini.
Oy arbaletle mi? Helal lan sana.
Evet. Helal lan bana, gel gel.
Oyuncu ya oyuncu. Oyna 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 oyna. Şuradan önümüzden işaret fişekler oraya hemen oynayalım kardeşim. Gördüğünüz gibi oynuyoruz arkadaşlar bu arada.
Bak sağdan.
Nereye atıyor lan bunlar?
Sağdan mı? Oğlum nereden sıkıyor?
Oha! Aa!
Aa buradan mı?
Dur bir dur bir dur.
Oha.
Dur artık açıkta adam. İçeri girdi ya. Pink de var biraz.
İki kişiler en az.
Bu var ya bizim içimizden geçer.
Bekle gitme.
Gördüm birini tamam. Ya aa! Pink var.
İkisi de çatıda ya.
Birini aldım, sıkıntı yok. Diğer tarafa gidip roketi yapıştıracağım.
Can az, can az roket attım.
Tamam ben de atacağım kardeşim. Keyfine bak.
Ama
Lan nasıl lan? Oğlum adamın içinden geçti roket.
Yemin et.
Allah çarpsın. Böyle bir şey görmedim ben ya.
Oha. Oğlum drop'tan drop'tan ne çıkıyor normalde burada, normal silahlar mı?
Sasuke şans kardeşim. Ne bileyim bence bir A V M çıkar kardeşim. Keyfimiz yerine gelir ama burada da A V M kullanmak da ne bileyim be güzel kardeşim.
Vay.
Tamam sıkıntı yok.
Güzel oluyor aslında ama ben kullanabilirim yani istiyorsan tabii ki de.
Ya adamlar bitti. Pingim altmışa düştü görüyor musun? Var ya var ya bu cenabet en kötü şanslardan.
Oha ne diyor? Oha.
Gel oyna. Ne?
Lan roket atar var bunda.
Neyle?
Bak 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 üstte bak üstte roket atar mı?
Dur oğlum dur dur. Ha oyna. Oyna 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 oyna. Arkadaşlar bu arada pingim biraz var ama geçti.
Binmedim ki ha bindim.
Sıkıntı yok. Nereden bineceğim bilmiyorum ki. Ha. Bilmiyorum, roket atar galiba.
Bir sık bakayım. Ay.
Oy. Oğlum bildiğin sallanıyor lan ortalık. Oyna bakayım Sukula. Artık Sukula doğru bir gidiyoruz.
Bunda kimse yoktu. Çok iyi.
Vardır lan oradan sıkan vardı. Ha Toki pardon Toki Toki.
Oğlum ağaçın sesi geldi. Vallahi ağaç taş arası. Aynen taşta. Ben ağaç. Helalsin.
Tamam son anda gördük.
Bir de sağdaki evlerde vardı hani demiştim ya.
Bakıyorum bakıyorum. Aha bak sıkıyor. Nereden sıkıyorsun lan Çin? Çin nereden çıkıyorsun Çin? Gel, gel bakayım buraya Çin. Çık artık şuraya. Ha tamam. Gel bakayım sen nereden sıkıyorsun? Yatıyor mu orada cidden bu? Bak orada yatıyor. Allah'ım. Sen keyfine baksana adam, istiyorsan tavalayayım şu an. İstiyor mu?
Yo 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 vur ya vur vur.
Bekle.
Bak bak lan.
Tamam sıkıntı.
<laughs> Allah'ın sana.
Aa yanlışlıkla yumurtladın lan adamı. Aga be. Tamamdır gideriz, sıkıntı yok.
Şimdi bilerek resmi yumrukladım yani hayırdır. Gel.
Sıkıntı yok, ağlama kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz kilim var. Yani böyle yavaş yavaş adam arıyoruz. Güzel kardeşim, güzel şeyler bunlar. Naruto denemişti, çok iyiydi dedim, ben de deneyeyim. Yani güzel bu, güzel mod. Ama bazen şanssız yakalanıyorum, onu rahatsız oluyorum oradan ama sıkıntı yok. Birinci kullar mal gibi kullanışları, Naruto'nun kullanışları, sıkıntı yok.
Birinci ya bırak. Onun gitmesi lazım.
Gidiyor zaten. Ay.
Ay çok iyi oğlum.
Güzel güzel. Sar sar artık yeter.
Neyse çıkalım artık. Çıkmaz zormuş.
Güzel güzel. Ay sesleri duyuyor mu?
Yani gerçek bir oyun musun ya? Gerçek sesleri kullanmışlar.
Aynen gerçek.
Aa helikopter kaçırmışız salak.
Oo. Ne helikopteri?
Helikopter var burada galiba. Evet evet bak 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 bak.
Yo.
Bak.
Ay kullan buraya git acil acil bak acil.
Nereye işaretle?
İşaretledim. Git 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 şurası. Ee?
Aa var adam var adam. En, en az iki en az iki.
Nerede?
Bak aşağıda.
Watch out!
Fazla. Bunlar kalabalık. Bekle bir ses yapma.
Sen neredesin oğlum?
Bekle lan. Oğlum vurursun ya bir zahmet.
O gitti. İki mi bunlar, emin misin?
Ya en az iki.
Aa drop.
Aa, şerefsizler.
Tamam biri gitti.
Helalsin. Oha.
Bunun tek kişiyse oynuyorum direkt ya.
İşte oğlum dışarı. Dur cam basın. Helalsin, sağda da biri var. Helal lan sana.
Helal lan bana.
Helal lan sana.
Ay A V M'si var Naruto.
Alacak mısın?
Bilmiyorum, almayacağım. Sen de alma.
Niye?
Alma alma, istemiyorum. İstemiyorum almanı ya. Gidip vuracaksın herkesi.
Oğlum sen ne karaktersiz bir şey. Aa, bu ne lan? Lazerli bir şey var burada.
Lazer işte o eskiden de vardı. Bakayım bir.
Alacak mısın?
Yo yo kötü kötü. Şununla gidelim, şununla gel.
En iyi.
Watch out!
Sen de alsana bomba koruyucusu ne set.
Ben al. Set var mı?
Var var bomba kıyafeti. Bunun canı azmış ama paketimi basıyorum araç tamirini.
Kamuflaj var burada.
Yo diğerinde. Kutu açmana gerek yok.
Aa.
Tamam hadi gel. Gel kardeşim artık ya. Gel artık be kardeşim benim be.
Güzel mod aslında. Vallahi eğlenceli mod.
Aynen oğlum güzel zaten. Şu an ne olduğunu bilmiyorum.
Aa oğlum arkadakini almışlar. Loot'u.
Tamam oraya da git. Abi altı x bulamadım ya.
Nerede bunlar? Nereye gidelim Sasuke?
Aha aslan var.
Aha. Tamam üzerinden geçiyorum, roket atacak mısın?
Atayım kardeşim. Atıyorum geç artık. Atlayacağım.
Oha da çok fazla birini bayacağım. İki tane baydım galiba yanlışlıkla.
Aa atla aşağı atla. Atla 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 aşağı atla.
Atladım aşağı. İki tane baydım, dur kaçayım.
İki tane baymışım. Tamam sıkıntı yok.
Ay diğer yerden sıkıyorlar oğlum.
Arabayı patlatma.
Yapma yapma, sen ölme, sen ölme.
Ananı avradın dur lan artık.
Abi çok yiyorum. Öleceksin oğlum, oradan git, oradan git. Öleceksin.
Hayır oğlum ne diyorsun?
Beni kaldırsın ya, sen kendine bak.
Helikopter nerede?
Yukarıdaydı, çatıdaydı. Keşke sen inmeseydin, beraber inebilirdik çatıya.
Helikopter burada.
Aa dışarıdaymış. Zıpla alırsın zıpla. Aa bak beni oradan alabiliyorsun. Helal lan sana. Oğlum ne akıllı çocuksun ya.
Tam çatışıyor adamlar çok iyi be. Oyuncu muyum lan ben? Ben neyim lan ben?
Orada adam olma ihtimali var mı?
Yok.
Alo. Aga ne oluyor aga?
<laughs>
Aga kartını almadın mı ben senin aga? İletişim kulesi kullanılmaz.
Aldın.
Niye lan? Ne anlatıyor oğlum bu?
Oğlum bunu çünkü kullanmışlar. Diğerlerine gitmen lazım.
Emin misin?
Eminim bak.
Hangisine gideyim işaretle bir.
Bak işaretledim.
O bununla da gidilmez ki, bekle ya.
En yakın o var.
Bununla gidelim.
Marked a location.
Allah Allah. Yani bensiz yapamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama risk atmayacağım ben kardeşim, anladın? Risk atmaya gerek yok arkadaşlar. Gidip Naruto'yu alacağım. Onlardan intikam alacağız da böyle pusuyorlar ya. Rank maçı gibi gidip oraya arabayı sokup beklemeleri beni tilt etti. Bunlar naneyi yedi.
<laughs>
Yoksa gider de alır öldürdüm yani. Ne olacak ki?
At, at atıyorum at. Ne oluyor lan? Geldik lan tekrar.
Al lootla kardeşim kendini. Bizi atacaklar değil mi? Oha! Yakın fight atsam canım bu kadar gitmez.
Vurayım mı onları Sasuke gel uçağa. Sasuke. Sasuke.
Hı.
Uçak atıyorum, uçağa sıkarken sen onları sıkıyorsun, tamam mı?
Tamam. Ama scope yok, lazer var.
Tam lazerle de yapabilirsin ya sen. Hadi artık uçağa bin ya. Gördüm birini.
At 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 at. Çok iyisin lan sen.
Haydi birini.
Gel gel arabaya gel. Bu arabayla gidilmez ama benzini yok zaten.
Dur tamam çıktım.
Araba lazım bize. Araba da yok. Tamam soldan koşa koşa gideriz gel.
Uçak geliyor. Değil mi?
Yo yo alakası yok. Hayır be, biraz daha erken atabilirim.
Çatıda en az iki. Ben biraz geri oynadım ha.
Tamam tamam sıkıntı yok. Sen kal orada. Birini bayıyorum ben.
Dur seninle geleyim ya oğlum. İnşallah düşmem, inşallah düşmem.
Yo yo ben yo yo sıkıntı yok. Göstermiyorlar.
Aa gel buradan vurabilirsin.
Nerede?
Watch out!
Nerede?
Gel bak çatıda.
Ne? Çok kötü oynadım. Kaç kişi bunlar?
Ki son bir bu abim sana senin için gelsin.
Kaç? Hayır bekle bekle vurma.
Helalsin.
Çok mu iyiyim be kardeşim?
Five minutes later.
Git git boş ver lan.
Uçak sesi mi o?
Anana avradını.
Ee, bak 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 bak. Solda geçiyorum.
Uçak mı? Uçak mı? Ne alaka? Nerede?
Yine ben de bak bak ağaçta ağaçta.
Oğlum göremiyorum.
Bunu görmüyor musun?
Vallahi göremiyorum.
Şu ağaça işaretliyorum.
Gördüm gördüm gördüm.
Watch out!
Bir göreyim ben onu. Gördüm tamam bekle. Biraz yavaş git. Biraz yavaş kardeşim. Bana, beni vuracak, beni vuracak. Beni vuracak.
Oha.
Beni vuracak. Öldüm ben ya. Mal herif seni.
Harbi mi?
Mal herif.
Ya salak ben ne yaptım?
Al kartımı kaç. Topukla. Vurdun mu sen? O adamı vur. A V M'yi niye alıyorsun mal?
Aa geliyor. Abi
Bitir onu.
Seni kaldırmaya git. Aa biri daha var.
Bitir bitir kili bitir. Maç bitti zaten be. Ula eğimim çok yavaş benim. A V M'de hiç uçmadığımız için.
Bomba atayım mı? Aa bomba atıyor bana lan.
Ne TikTok peşindesin Naruto?
Red zone mu attı o bana? Oğlum gideyim vurayım direkt. Değil mi?
Evet.
Allah sala. Lan kendisi vurdu.
Aa mal herif. Mal herif.
Salak.
Lan şey sandı ha.
Oğlum iki. <laughs> Ben de
Sensin sandı.
yemin ederim ha.
Aa. Ne?
Sasuke seni alan dışına gidip kaldırabilir miyim?
Oğlum maçta sadece ikimiz kaldık.
Ne?
Maçta ikiyiz şu an.
Yo ama sen ölüsün. Seni şimdi kaldırdığımda üç kişi kalacak.
Aa şuradan kaldırabilirsin. He, oğlum böyle bir şey görmedim ben ya. Adam kendisini vurdu lan.
Oğlum salak. <laughs> Ya kendisi <laughs> kendisini ben zannettim al.
Kendisini vurdu.
Sıkıyor sıkıyor gördüm adamı.
Tamam nerede?
Ki sağım, sağda kalıyor tamam mı bak. Sağımda aşağıda. Bak gördün mü?
Göremedim. Böyle durma. Bir saniye. Hallediyorum kardeşim hemen. Hayır hayır. Atladım aşağı. Bekle. Gel, gel bir daha istiyorsan.
Ay canım.
Tamam sıkıntı yok. Sen kaçmaya çalış. Halledeceğim. Helikoptere neler oluyor oğlum? Tamam vurdum bir tane bekle. Ay! Klan puan on iki.
Oğlum yumruğa gitti.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sasuke abi. Canı birmiş.
Ya bu yumruğu atmazsa olmaz yani. bir yedi dedim.
Attack the mark.
Yok adam yanında duymadı galiba ama sıkıntı yok Naruto. İyi sıkıntı yok.
Ya maç güzeldi ama biraz şey tryhard geçmedi ya.
Ya hayır oğlum tryhard geçti zaten on kere bayıldık. Ne oldu arkadaşlar? Kat bilmiyorum ya, adamlar değişik oynuyor anlamıyorum. Ya bazıları evde mesela arabayı durdurmuş bekliyorlar. E ne gerek var, oynasana. Yo, çok bek, bekle, be, bekleyerek oynuyorlar, o bir tık sinir etti beni ama sıkıntı yok arkadaşlar.
Değil mi değil mi?
Videonun sonuna geldik, bir daha bu moddan hiç gelmeyecek, haberiniz, şaka yapıyorum. Yok güzel mod da bir tık oynayamadık biz, bir karışık oldu anlamadım.
<laughs>
Ee, sıkıntı yok arkadaşlar, videonun sonuna geldik, umarım beğenirsiniz. Bilmiyorum, bir tık kötüydü normallerine göre. Bunun daha iyisi olabilir çünkü. Ee, sıkıntı yok, daha iyisi gelebilir bu arada, bir fena bir tane video. Görüşmek üzere arkadaşlar, seviliyorsunuz, bay bay.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay.